otuz iki yıldır buradayım. Ünal Bey'le iş görüşmesine gelmiştim. Ünal Bey'le ilk o gün tanıştım. İşe başladıktan sonra bizleri her gün sabah beş on dakika toplantıya çağırırdı. Herkes eğer sıkıntısı varsa kendisine iletiyorduk. Eğer sıkıntımız yoksa herkes görevine gidip işinin başında çalışıyordu. Onunla çalışmak çok güzel bir duyguydu. Hayatta yalanı sevmeyen bir insandı. Doğru ve dürüst insanı çok severdi. Herkes onun yanında dürüstse kaldı. Eğer bir insanda yalan varsa o Acapulco'da olmadı. Bizce onu farklı kılan şey onun bize baba şefkatiyle yaklaşması, bize karşı sert görünüp ama kalbinin çok yumuşak olması bizlere çok büyük avantajıydı. Yıllarca onun özel şoförlüğünü yaptım. Biz hiç kimseden çekinmeyerek, böyle korkmayarak bir şeyimiz olduğunda kendi derdimizi ona rahatlıkla açabiliyorduk. Bugün o benimle yaşasaydı ben ona e, seninle otuz yılımı gururla geçirdim derdim. Ben sizi nasıl yetiştiriyorsam siz de arkanızdaki personelleri öyle yetiştirin derdi bize. Biz ondan ne öğütler alıyorsak biz arkamızdaki personellere de bunları hep teker teker anlatıyorduk. Ben bu ailenin içinde büyüdüm. Önce Sayın Baba dediğim, baba diyordum ben çünkü kendisine, Ünal Çağıner'i tanıdım. Bana son sözü şu olmuştu. Ben seni dedi evlatlarımdan hiç ayırdım etmedim. Sen dedi benim her zaman dedi otuz yıl evladım olarak kaldın. Bu konuyu bana rahmetlik olmadan on beş gün önce söyledi. Bir otuz sene daha yaşaydı. Ben onun her zaman hizmet etmekle gurur duyuyordum. Ben bu ailede yetiştiğim için onlarla bu ailede olmaktan çok mutluyum. İnşallah nereye kadar gidebiliriz onu da bilmiyorum. Ömrümüzün yettiği sürece ben onlarla, onunla olmak istiyorum. Babam e, kendi içine kapanık bir insandı. Kış sezonlarında yağmur çamur olduğunda bizim e, Ünal Bey'le sabah müdür toplantılarımız bir nevi daha uzak tutuluyordu. O zaman bayağı bir sohbetlere giriyorduk biz. Ben babamdan görmediğimi dedim sizden gördüm. Babamı on yedi yaşında kaybettim ama dedim bundan sonraki babam olacak kişi dedim sizsiniz Ünal Bey. O da her zaman bize en büyük babalığını yapıyordu. Dersin ki baba evlat birbirinden omuz omuza sırt sırta verilip çalışırız demekse biz onunla beraberdik aynı. Tarsan çiftliğine başladık biz. Ondan sonra ekibimizle beraber bizi Ünal Bey komple Acapulco'ya çekti. Ana binanın inşaatına başladık. Aynı zamanda e, büyük akova e, kazımına başladık. Ayrıca e, Akamedya salonuna başladık. Bir yıl geçmeden e, Payın bir otele başladık biz. Dedi Ali çok yorulduk oğlum dedi. Bu sene dinlenelim dedi. Ben de kendisine dedim ki o zaman öyleyse müsaitse dedim. Yıllarda izine gidemiyordum ben. İzin ver de dedim. Ben memlekete gideyim. Git izin kağıdını yarın hazırla dedi, getir imzalayayım. Ertesi gün hazırladım getirdim. E dedi oğlum dedi bir hafta sonra dedi Payın Kort'a başlayacağız dedi. Kepçeyi ben mi kullanacağım dedi bana. <laughs> Dedim o zaman baba <laughs> izin de burada bitti o zaman dedim ben de. Şimdi hem Tarsan çiftliği Hem Acapulco, hem ulaşım müdürü, e, ayrıyetten kepçe operatörlüğü, ayrıyetten Tarsan'da, Tarsan'daki ulaşım sorumluluğu, e, arazilerin e, şu an ekimleri, ektirmeler, biçtirmeleri, onların sorumluluğu da bende. Bir kişiye eğer güveniyorsan, güvenli buna bu kişiye sorumluluk yüklersin. O da bana güvendiği için bu sorumlulukları yük, e, benim üzerime yüklediği için ben ona sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ben ona bir baba olarak güvendim, o da bana bir evlat olarak güvendiği için.